Türkiye 1. Futbol Ligi'nde 1983-84 sezonu Galatasaray'la Karagümrük Ali Sami Yen Stadı'nda karşı karşıya geliyorlar. Sarı Kırmızıların atağında kaleci Nihat Nalbantic başarılı. Maçta ikinci yarı oynanıyor. Henüz 46. dakika ikinci devrede. Sarı Kırmızılar savunmadan topu uzaklaştırmaya çalışıyor ama bunu bir türlü başaramıyor. Nihayetinde Ömer Kaner takımını 1-0 öne geçiriyor Ali Sami Yen Stadı'nda. Ömer Kaner'in golü bir kez daha ekranlarınıza geldi ve Karagümrüklü futbolcuların gol sevinci. Ali Çoban. Beraberlik için geliyor Galatasaray. Ali Çoban vurdu. Kaleci Nihat'ın hatası. Durum 1-1. Galatasaray yediği golün 5 dakika sonrasında beraberliği yakalıyor Ali Çoban'la. Galatasaraylıların beraberlik sevinci. Maçta 58. dakika oynanıyor. Ceza alanı dışından vuruş, son tamamlayan Tarık Hodzic. Sarı Kırmızılar mücadelede ilk kez öne geçiyor. 58. dakikada Karagümrük karşısında. İlk yarısı golsüz tamamlanan maçın ikinci yarısında ardı ardına goller izliyoruz. Uzun bir degaj. Derinlemesine bir pas. Bu vuruş ağlarla buluşmuyor. Galatasaray'da farkı arttırma çabaları. Büyük bir hata, yine sahneye çıkan Tarık Hodzic. Galatasaray mücadelenin 77. dakikasında Karagümrük karşısında 3-1 önde. Tarık Hodzic takımı adına 2 gol kaydetti bu karşılaşmada. Mücadelede artık son anlar. 87. dakika. Orta geldi. Gelişine bir vuruş. 3-2. Golü atan Rıza Tuyuran. Rıza'nın kaydettiği gol bir kez daha ekranlarınızda ve Galatasaray mücadeleyi 3-2 kazanıyor.